Evet kıymetli arkadaşlar, Ezel Yayıncılık olarak sınava sayılı günler kala video paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere çok özel bir çalışma hazırladım. Nedir bu çalışma? Arkadaşlar hani denemelere giriyorsunuz veya soru çözdüğünüzde kocaman paragraflar içerisinde küçük küçük bilgileri bularak cevapları buluyorsunuz ya. İşte o cevapları size hayat kurtaracak bilgilere vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bunları tek tek çıkmış sorulardan ve deneme sınavlarından derledim arkadaşlar. Bunlar sizin için çok özel bilgiler olacak. Eğer kaleminiz, kitabınız, defteriniz neyse işte yanınızda yoksa arkadaşlar alıp geliyorsunuz. Çünkü arkadaşlar bu bilgiler gerçekten hayat kurtarır. Bir paragraf içerisinde onca bilgi içerisinden en önemlilerini size vereceğim. Siz bu bilgiyi gördüğünüzde direkt cevaba gitmiş olacaksınız arkadaşlar. İsterseniz lafı fazla uzatmayalım ve başlayalım arkadaşlar. Sloganımız yerim seni LYS olmuş oldu, haberiniz olsun. Bismillah diyoruz. Evet arkadaşlar, ilk alfabe Göktürk ve Orhun alfabesidir. Bilinen ilk Türk şairi arkadaşlar Aprınçur Tigin'dir. İlk Türk yazarı Yolluk Tigin. Bilinen en eski ve ilk destanımız Alper Tunga destanıdır. Türkçenin ilk yazılı belgeleri Orhun yazıtlarıdır arkadaşlar. Bu yazıtlar Türk adının geçtiği ilk metindir. Orhun yazıtları söylev türünün ilk örneğidir. İslami dönem Türk Edebiyatı'nın ilk edebi eser örneği Kutadgu Bilig'tir. İlk Türkçe didaktik şiirler bu yapıttadır. Aruz ölçüsünün kullanıldığı ilk yapıt olup ilk mesnevi örneği ve ilk siyasetname örneğidir arkadaşlar. İlk İslami Türk destanı Satuk Buğra Han destanıdır. Sagu türünün ilk örneği Alper Tunga Sagusu'dur. Türkçenin bilinen ilk sözlüğü Divan-ı Lügati Türk'tür. Dede Korkut'tan ilk bahseden Camiüt Tevarih adlı yapıtında ünlü tarihçi Reşidüddin'dir arkadaşlar. Arap harfleriyle ilk neşreden Kilisli Muallim Rıfat Bilge, yeni harflerle ilk neşrini yapan ise Orhan Şaik Gökyay'dır. Türkçe ilk manzum mevlid metnini yazan Ahmedi'dir. Divan edebiyatının ilk temsilcisi kimdi arkadaşlar? Hoca Dehani'dir. Adının hoca olduğuna aldanmıyoruz arkadaşlar. Sadece din dışı konularda şiir yazmıştır. Tasavvuf konusunda yazılan ilk eser Divan-ı Hikmet'tir. Edebiyatımızın ilk aşk mesnevisi Şeyyat Hamza'nın Yusuf'u Züleyha'sıdır.
Anadolu Türkçesiyle yazılan ilk eser Ahmet Fakih'in yazdığı Çarhname'dir. İlk gezi eserlerimiz Seydi Ali Reis'in Miratül Memaliki, Babür Şah'ın Babürnamesidir. Antoloji türünün ilk örneği Ömer bin Mezid'in 1437'de hazırladığı Mecmuatü't Nezair isimli eserdir. Süslü Nesir'in ilk temsilcisi arkadaşlar Sinan Paşa'dır. İlk Şehrengiz Mesihi, Hamse sahibi ilk sanatçı Alişir Nevai'dir. İlk edebi mektup Fuzuli'nin şikayetnamesidir. Anadolu sahasında hamse sahibi ilk sanatçı Hamdullah Hamdi'dir. İlk bibliografya yazarımız Katip Çelebi'dir. Eseri de arkadaşlar Keşfüz Zunun'dur. Şairlerle ilgili yazılan ilk tarafsız ve alfabetik tezkire Latifi'nin yazmış olduğu Latifi Tezkiresidir. İlk şairler tezkiresi Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefaisi'dir arkadaşlar. Anadolu sahasında ilk şuara tezkiresi Sehi Bey'in Heşt be Hişti'dir. İlk edebi anı arkadaşlar Babür Şah'ın Babürnamesidir. Divan edebiyatında çocuklar için yazılan ilk eser Nabi'nin Hayriyesidir. İlk şarkı örneklerini yazan Naili'dir. Matbaada basılan ilk yapıt Vankulu Lugatı'dır. Devam ediyoruz. Noktalama işaretlerini düz yazıda ilk kez kullanan sanatçımız Şinasi'dir arkadaşlar. İlk makale Şinasi'nin Tercüman-ı Ahval gazetesindeki Mukaddime başlıklı yazısıdır. Bunun da tam ismi Tercüman-ı Ahval Mukaddimesidir. İlk özel gazetemiz Şinasi ve Agah Efendi'nin çıkardığı Tercüman-ı Ahval gazetesidir. Batılı anlamda ilk fabul örneklerini yazan da Şinasi'dir arkadaşlar. İlk tezli roman örneği Nabizade Nazım'ın yazdığı Zehra isimli eserdir. Sahnelenen ilk tiyatro yapıtı Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistresi'dir. İlk hikaye denemesi Emin Nihat Bey'in Müsameretnamesidir arkadaşlar. İlk öykü örnekleri Ahmet Mithat Efendi'nin Letaifi Rivayatı'dır. Batılı anlamda ilk eleştiri yazısı ve yapıtı Namık Kemal'in yazmış olduğu Lisan-ı Osmani Edebiyatı hakkında bazı mülahazatı şamildir yazısıdır. İlk eleştiri de arkadaşlar Tahrib-i Harabat'tı. Namık Kemal bunu kime yazmıştı? Ziya Paşa'nın arkadaşlar harabatına karşı yazmıştı. Zaten harabatı tahrip etme mantığındadır. Yani onu yermek için yazılmıştır. İlk edebi romanımız Namık Kemal'in yine yazmış olduğu İntibaht'tır arkadaşlar. İlk tarihi roman Namık Kemal'in yazdığı Cezmi'dir.
İlk köy şiiri Muallim Naci'nin yazdığı Köylü Kızların Şarkısı isimli eserdir arkadaşlar. İlk kafiyesiz şiirimiz Abdülhak Hamit Tarhan'ın yazdığı Validem isimli şiiridir. Validem nedir arkadaşlar? Anne. Yabancı ülkede geçen bir macerayı anlatan ilk tiyatro yapıtı Abdülhak Hamit Tarhan'ın Finteni'dir. Aruz'la yazılan ilk manzum tiyatro Abdülhak Hamit Tarhan'ın yazmış olduğu Eşber'dir arkadaşlar. Heceyle yazılan ilk manzum tiyatro yine aynı şekilde Abdülhak Hamit Tarhan'ın yazdığı Nesteren'dir. Aruz'la yazılan Eşber, heceyle yazılan arkadaşlar Nesteren'dir. İlk pastoral şiir Abdülhamit'in yazdığı Sahra'dır. İlk edebiyat teorisi yapıtı Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı Talim-i Edebiyat'tır. İlk polisiye romanımız Ahmet Mithat Efendi'nin Esrar-ı Cinayet isimli romanıdır. Türk romancılığında ilk alafraganda tip Ahmet Mithat Efendi'nin roman kahramanı olan Felatun Bey'dir. Batılı anlamda ilk antoloji Ziya Paşa'nın 3 cilt olarak hazırladığı Harabat'tır. Türk tiyatrosunda batıdan eser uyarlamayı ilk kez yapan Ahmet Vefik Paşa'dır. Türkçe sözlük adını ilk kullanan, ilk yerli roman olan Taşşuk-ı Talat ve Fitnat'ı yazan Şemseddin Sami'dir arkadaşlar. Şemseddin Sami kimdi? Bizim meşhur Ali Sami Yen'in babası idi arkadaşlar. İlk tarih ve coğrafya ansiklopedimiz Şemseddin Sami'nin yazdığı Kamusul Alam'dır. İlk köy romanı Nabizade Nazım'ın Karabibi'dir. İlk realist roman Recaizade Mahmut Ekrem'in yazmış olduğu Araba Sevdası'dır. Çocuklara yönelik ilk dergi 1869'da çıkan Mümeyyiz isimli dergidir arkadaşlar. Edebiyat Tarihi adıyla yazılan ilk eser Abdülhalim Memduh'un Tarihi Edebiyat-ı Osmaniyesi'dir. İlk kadın romancımız Fatma Aliye'dir. Tanzimat'tan sonraki edebiyatımızın ilk kadın şairi Nigar Hanım'dır. İlk mizah dergisi Theodor Kasap'ın çıkarttığı Diyojen'dir. İlk mizahi sözlüğümüz Direktör Ali Bey'in yazmış olduğu Lehçetül Hakayık'tır. İlk psikolojik roman denemesi Nabizade Nazım'ın Zehrası, ilk psikolojik roman Mehmet Rauf'un yazdığı Eylül'dür. İlk dergi Münif Paşa'nın çıkarttığı Mecmuayı Funun'dur arkadaşlar. İlk edebi beyannameyi yayımlayan <clears throat> topluluk Fecraati topluluğudur. İlk beyanname yayınlayan bunlardır arkadaşlar. Bunlar beyanname yayınlamanın önünü açan topluluğumuzdur. İlk mensur şiir Halit Ziya'nın yazdığı İlk mensur şiir Halit Ziya Uşaklıgil'in yazdığı Mezardan Sesler'dir arkadaşlar. İlk psikolojik romanı söylemiştik, Mehmet Rauf'un Eylül'ü. Soneyi ilk kez kullanan şairimiz Süleyman Nesip'tir. Anjapman'ı ilk kullanan şair Tevfik Fikret'tir. Çocuklar için yazılmış ilk şiir kitabı Tevfik Fikret'in yazmış olduğu arkadaşlar Şermin'dir. İlk önemli fıkra yazarı Ahmet Rasim'dir diyoruz. İlk çocuk romanı arkadaşlar Mahmut Yesari'nin yazdığı Bağrı Yanık Ömer isimli eseridir. Röportaj türünün ilk örneği Ruşen Eşref Ünaydın'ın Diyorlar ki adlı yapıtıdır. Batılı anlamda ilk edebiyat tarihini yazan Fuat Köprülü'dür. Milli edebiyat ifadesini ilk kez kullanan Genç Kalemler'dir. Türk sözcüğünü ilk kullanan şair Mehmet Emin Yurdakul'dur. Ne diyordu? Ben Türk'üm, dinim, cinsim uludur. Dış Türkleri konu alan ilk roman Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun yazmış olduğu Gönül Hanım'dır. Cumhuriyet dönemi köy romancılığının ilk örneği Yakup Kadri'nin Yaban romanıdır. İlk Türk sosyoloğumuz Ziya Gökalp'tir arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Orhun abidelerinden ilk söz eden Türk Necip Asım'dır. İlk otobiyografik roman Peyami Safa'nın yazmış olduğu 9. Hariciye Koğuşu'dur. Dünya roman tarihinde kahramanın adı verilmeyen ilk romanda budur arkadaşlar. 9. Hariciye Koğuşu'nda kahramanın ismi geçmez. Ben kim olduğunu söyleyeyim, kendisidir. İlk Türk Dil Kurumu Roman Ödülü Suçumuz İnsan Olmak isimli yapıtıyla Oktay Akbal'a verilmiştir. İlk Türk Dil Kurumu Şiir Ödülü Delice Börek şiiriyle Fazıl Hüsnü Dağlarca'ya verilmiştir. Batı nazım şekillerini ilk defa kullanan şairimiz Edip Ayel'dir. İlk fütürist sanatçımız Ercüment Behzat Lav'dır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çok uzatmayacağım. Toplamda bu hap bilgileri 3 bölüm olarak ayarladım. Hepsini çekeceğim. Hem de çok sıkıcı olmasın. Bunlar arkadaşlar gerçekten size yardımcı olacaktır. Özellikle 2 ve 3'e çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Hani bunları belki bazı yerlerde görebiliyorsunuz. Karşınıza da ilk çıkanlar bunlar. Ama arkadaşlar hap bilgiler 2 ve 3. video gerçekten önemli. Bir de arkadaşlar bu videoda kullandığım slaytı da sizlere YouTube linkinin altına yerleştireceğim. Hediye ediyorum. Oradan da alabilirsiniz arkadaşlar. İster çoğalttırın, isterseniz bilgisayarınıza indirin, oradan bakın veya telefonunuzdan bakın arkadaşlar. Takdir sizin. Umarım faydalı olabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.